Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bana çok sorulan bir sorunun cevabını verebilmek için açtım bu videoyu arkadaşlar. Truck and Logistics Simulator biliyorsunuz bayağı konuşulan bir oyun. Bu oyun arkadaşlar biliyorsunuz PC versiyonu çıktı, yani bilgisayar versiyonu çıktı. Fakat mobil versiyonu hala yapım aşamasında ve çıkış tarihi belli değil arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Oyun sorunsuz olarak çıkartılmak istendiği için arkadaşlar direkt bütün sorunlarını halledip koyacaklar sanırım. Yani bilgisayar versiyonunda bir sorun yok galiba. O kadarını bilmiyorum. Fazla detaylı bilmiyorum bilgisayar versiyonunu olmadığı için. İşte birkaç tane YouTuber'dan izlerim ben de videolarını. Oyun baya güzel. Oyun ciddi anlamda güzel yani. Fotoğraflardan da gördüğünüz üzere çok gerçekçi ve çok güzel fizikleri var. Grafikler de çok iyi. Yani baya iyi bir oyun arkadaşlar. Dört gözle çıkmasını bekliyoruz. Yani oyunda multiplayer modu da var. Biliyorsunuz ki yani siz de izlemişsinizdir eminim bir YouTuber'dan. Baya iyi, baya sağlam bir oyun arkadaşlar. Zaten böyle tırlar, mırlar, kamyonlar falan çok hoş bir şey. Görüntü yani. İşte ne bileyim kepçe kullanıyorsunuz, forklift kullanabiliyorsunuz. Resimlerde de gördüğünüz üzere işte böyle bu tarz yükler taşıyabiliyorsunuz, dozer taşıyabiliyorsunuz. Sonra küçük araçlar kullanabiliyorsunuz. Yani çok değişik, çok keyif verici bir oyun olacağından eminim. Ben ciddi anlamda çok bekliyorum bunun çıkmasını. Ama işte biliyorsunuz bu pandemi dönemi falan filan da oldu. O yüzden de biraz gecikme dönemi de olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü etkiliyor yani. Bayağı yer kapandığı için onlar da etkilendi haliyle. Yani bilmiyorum, hani keşke bilgisayarım olsaydı da hani bu videoları çekebilseydim. Çünkü ciddi anlamda merak ettiğim en çok oyunlardan bir tanesi buydu. Yani Grand Truck Simulator da o zamanlar çıkacak diyordu. Onu da merak ediyordum aslında. Hani yalan yok. Onda da birkaç görsele baktığımda çok keyif verici bir oyun olacak kesin ama bunda da aynı olaylar var arkadaşlar. Yani bunda da çok iyi bir şey bekliyorum. Bilmiyorum yani hoşumuza gider mi gitmez mi ama %90 gideceğinden eminim. Çünkü oyunun grafiklerine, oyunun fiziklerine bakılırsa ben bu tarz oyunları seviyorum zaten. Ki böyle tarz oyunlar fazla da var ama iyi olanlar fazla yok arkadaşlar. İşte YouTube Play Store'da falan var aslında. Fakat bu denli iyi olan bir taneyi göremedim.
Kanalda da, benim kanalımda da var bu tarz lojistik tarzı bir oyun. Drive Simulator 2020 idi sanırım. O da iyiydi ama bunun kadar değil arkadaşlar. Yani bu oyundan beklentilerim çok yüksek. Çok, nasıl söyleyeyim size, çok keyif almayı beklediğim oyunlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.